Neyse bundan geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Merhaba.
Sağ olun. Beyefendi, onu ayağınıza giyecektiniz.
Yo, ayağıma da giydim hanımefendi. Sağ olun da doktora baktım, doktor da kafayı yemiş. Ben de dedim giyeyim, malum virüs falan, Allah etmesin. Kafadan da bulaşır. Sizin ne vardı, geçmiş olsun. Kontrole mi geldiniz?
Dolgu.
Dolgu mu, konuşamıyorsunuz değil mi?
Yok, pek konuşamıyorum.
Kötü olur, kötü olur.
Sizin ne vardı?
Benim bir şey yok Allah'a şükür ya. Benim hanım düştü de onu götürdük. Doktor bir kere bakıverecek. Merdivenlerden yuğulanmış demesi ayıp yani. İnsan en pahalı yerinin üstüne düşer mi ya? Git kapıyı üstüne düş, kolun üstüne düş, öte yanki kolun üstüne düş. İnsan ağzının üstüne düşer mi ya? Elini koy ya şöyle, elini koy. Allah kol vermiş bak iki şey. Elini koy. Beni niye günah sokuyorsun şimdi? Bir implant dünyanın parası ya. Allah'tan doktorla yardımcı ol da yapıştırıverin dedim. Japon'la, alçıyla bir şeyle yapıştırıverin dedim de. İmplanta falan gerek yok. Satiye!